Merhaba arkadaşlar, yeni bir gelişme videosuyla daha karşınızdayım. Ama önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, biliyorsunuz ki bundan yaklaşık 2,5 ay önce yapılan bir etkinlikte Mucize'nin 6. sezon fragmanının arka planda gösterilmesiyle katılımcıların çektikleri kamera görüntüleri bize kadar ulaşmıştı. Ama bu fragman henüz son aşamada değildi ve de görüntü kalitesi siz de hak verirsiniz ki gerçekten kötüydü. Yeni animasyonun kalitesini ve renklerini çok iyi seçemiyorduk. Geçtiğimiz gün ise Mucize'nin de katıldığı Brezilya'daki Licensing Con 2024 etkinliğinde 6. sezon fragmanındaki sahnelerin daha net halleri ve de yeni görüntüleri ortaya çıktı. Her ne kadar bunlar da telefon çekimi olsa da önceki görüntülere göre çok daha iyi kaliteli olduklarını ve renklerin daha canlı gözüktüğünü söyleyebilirim. Görüntüleri paylaşan kişi etkinlikte kamera kaydının yasak olduğu için fragmanı full bir şekilde kaydedemediğini ama fotoğraf çekmeye izin verildiğini, bu yüzden de bunları bizlerle paylaşabildiğini ifade etti. Yani bunlara bile sahip olduğumuz için şanslıyız. Fotoğrafların geneli karakterlerin nasıl göründükleri konusunda bize daha fazla detay sunuyor. Artık Marinette'in az çok nasıl göründüğünü tahmin edebilir ve buna alışmaya başlarken Uğur Böceği'nin de yine Marinette gibi idare edilebilir bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Adrian'a gelirsek, yok abi ben beğenmedim. Ne yaparsam yapayım bir uzaktan bakıyorum bir yakından bakıyorum ama hiçbir şekilde tamam ya bu da idare edebilir diyemiyorum. Gerçekten gerek saç kesimi olsun gerekse yüz hattı gerçekten eski haliyle kıyaslandığında en büyük düşüşe uğrayan karakter Adrian olabilir. Kara Kedi'ye baktığımızda ise daha önce yayınlanan posterde yüzünün gereksiz uzun olması bizi biraz korkutmuştu. Ama sanırım bu durum fotoğrafın açısıyla alakalı. Paylaşılan görüntülere baktığımızda yüzünün o kadar da uzun olmadığını görüyoruz. Ama yine de çok beğendiğim söylenemez. Adrian'dan sonra en kötü hale gelen kişi için de en büyük aday Kara Kedi. Yeni sezonda sopasını döndürürken oluşan animasyonu da bu fotoğraf sayesinde görmüş oluyoruz. Son olarak 6. sezondan bizimle paylaşılan ilk Akumatize karakterin daha net görüntüleri var. Bu arada bu karakter için Adrian'ın büyük annesi olduğu söyleniyor ama ne kadar doğru bilemem. Yeni sezonda Adrian'ın büyük ebeveynlerini görecek olmamız bu teorinin gerçekleşme ihtimalini arttırıyor tabii yine de. Evet, bu videoda sizlerle paylaşacağım yeni gelişmeler ve düşüncelerim bu kadardı. Yenileri geldikçe paylaşmaya devam edeceğim. Bu yüzden bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.